Uluslararası Türkçe Olimpiyatları tüm coşkusuyla devam ediyor. Ordu'da düzenlenen etkinlikte değişik ülkelerden gelen çocuklar Türkçe şarkılar eşliğinde hünerlerini gösterdi. Aynı muhteşem görüntüler Şanlıurfa'da da kameralara yansıdı. on bir Nisan Stadyumunda yapılan törene on sekiz ülkedeki Türk okullarında öğrenim gören öğrenciler katıldı.
Duygulanan hasreti mutluyum. Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım. Zalimlere, kötülere yenilmedim burada.
Burada Türkçe, Kürtçe ve Arapça eserler seslendiren, şiirler okuyan, çeşitli ülkelere ait halk oyunları gösterileri sunan öğrenciler izleyicilerden alkış aldı.